Arkadaşlar bugün tabaklardayız bakalım. Bugün hangi oyunumuz var?
Arkadaşlar bugün şöyle eski yüzümüzle böyle kağıtlarımız var arkadaşlar tabaklarımız içinde. Eski yüzü alan kazanır.
Hadi.
Bu kağıdı alan kaybeder arkadaşlar. Tabaklar değişsin. Biz tekrar gelelim. Hop.
Hop güm. Hop arkadaşlar geri geldik. Şimdi ben seçiyorum ilk önce, sonra Berfin adağ seçecek.
Değiştirdik. Arkadaşlar şöyle tabaklarımız var. Seç bir tanesini.
Şöyle.
Seç bir tanesini.
Şunu seçiyorum.
Hayır ya. Tamam, ben de bu kalıyor.
Ne on puan mı?
Yes. Kendi elleriyle bana verdi. Kendi elleriyle.
Aşk işine gidiyor arkadaşlar.
Ben de. Öbür tura geçelim. Hop. Öbür tur.
Ve bir.
Geldik.
Sen.
Geldik arkadaşlar. Tabaklarımız buradan hangisini seçiyorsun? Ben kendi tabağımı seçiyorum bu sefer. İnanıyorum arkadaşlar. Gene şöyle. Tabağımı çıkartıyorum. Yes!
Ya ama hile var ya.
Eski yüz. Hayır, eski yüz.
Hile var. Arkadaşlar hile var oyunda ya.
Hayır.
Kes.
Hayır.
Kesin hile var ya.
Hayır.
Hile var bana ne?
Hile yok arkadaşlar.
Ağlarım ama. Hadi.
Hadi öbür tura geçelim.
Hop.
Öb Geldik arkadaşlar.
Hop. Gel. Aşağı ben seçiyorum şimdi.
Seç şimdi. Tamam, ben de bu. Gelin arkadaşlar. Kendi önündeki tabağı aldım. Ben kendi önündeki tabağı alıyorum. Korkuyorum.
Aşkı.
Hayır ya.
Ne? Aşkı şimdi. Aşağı bir hasisliğe uğradık galiba.
Arkadaşlar. Hata yaptık arkadaşlar.
Aşk işimi bende. Aşk iş.
Ben de değil arkadaşlar tabii ki de.
Puanı koy. Şu an iki turmuş kaldı.
Hop. Ah. Bakın arkadaşlar, iki tane eski yüzüm var. Bu da yeter bana.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar son turdayız şimdi.
Üç, iki, bir.
Bir.
Hop. Güm. Hop.
Geldik arkadaşlar.
Geldik.
Ben bu sefer önündeki tabağa gidiyorum.
Ben de önümdekini seçiyorum be.
Tamam. Hayır ya.
Aşk o yirmi. Bu zaten söyleyemiyorum ama aşığım.
<clears throat> Bana çıkmadı arkadaşlar ya. Bu ne ya?
Ben bu ekşiymiş.
<laughs> Eksi yüz.
<laughs> Koy.
<laughs>
Ekşiymiş adı.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Aşağıdaki yorumlardan hangi takım olduğunuzu yazın.
Evet arkadaşlar. Ve berabere kalıyoruz. Ve videoyu bitiriyoruz.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bye bye.